Beraber Nehir'le beraber Roblox oynuyoruz. Oyunun adı ne Nehir?
Murder Mystery 2.
Evet. Oyuna başlamamız için Nehir'i takip ediyoruz. Çünkü oyunu o biliyor. Ben bilmiyorum. İlk defa oynuyorum.
Kısacası kısacası MM2.
Evet yani.
Poyraz gel. Poyraz. Poyraz gir şuraya.
Girdim. Tamam, beraber olduk.
Şimdi savaşacağız.
Savaşacağız.
Poyraz hayır. Birbirimize düşmanız. Birbirimize düşmanız.
Ha tamam. Neredesin lan sen? Gel buraya. Öldüreceğim seni. La bu şey... Hayır.
<laughs>
Beni öldürme hakkın yok. Neredesin şimdi sen?
Var. Orada
Dula aşağıda mısın yoksa sen? Yok o da değil. Aşağıda kesin. Aşağı gitti bu.
koridordayım. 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 Doğru söylüyorum.
Koridordasın. Ben de ise atlara gidiyorum vallahi. Üstte. Hani lan? Hadi. Hay ben böyle şey ha.
<laughs> Çok kolaysın Poyraz. <laughs>
Hı hı. Amına kodum çocuk. Oho! <laughs> Tekte.
Ama benim Poyraz ama benim silahım altı, seninki ise dede silah. Demirden.
Gel. Gel. Geleceğim. Ana geliyor lan. Gel lan. <laughs> Ne oldu la? İşte gördün mü?
Arkadaşlar ikinci olduk. İkinci olduk.
Görüyorlar. Ne oldu? He? Ne oldu? Neredesin? Korktum. Aa, tam ilerliyordum, sen vurdun ama. Kaçta bitirelim? Kaçta bitirelim? Ondan sonra ikinci oyuna geçelim.
Bir dakika. Poyraz.
Hı.
Poyraz bir şey diyeceğim.
Hı.
Birisi 5. Zaten ben 3'üm sen 2'sin ya.
Hı.
Sen 5 yaparsan sen kazanıyorsun. Ben 5 yaparsam ben kazanıyorum.
Bak kendimi gösterdim. Gel. Gel. Şimdi seni bitirmedim ben. Gel hadi.
Adam sen çıkarsın lan. Adam sen çıkarsın.
Çıktım lan. Oo.
Kaç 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 kaç. Gel. Gel. Korkmuyor musun?
Adam sen çık. Adam sen çık. Adam sen çık.
Adamı.
Çık.
Dur bekle. Çıkıyor. Selamünaleyküm. <laughs> Ne oldu?
Tamam.
Arkadan bıçakladım seni. Neredesin lan? Şu musun? Aa bak bu durumları eşitletmez ha. Oğlum bu vampir köylüyü de oynayalım mı bir de? İkinci tur olarak.
Hayır. Poyraz ikinci turda ben seçiyorum ikinci turu da.
Katil kim daha iyi yani ikinci tur. Bence ikinci tur olur.
Hayır. Ben çıksana.
Çıktım lan. Kaç kaç.
Poyraz boşa vurmayı keser misin?
Hı? Sen beni vuracağını biliyorsun. Az kalsın vuruyordu. Ya!
4-4. 4-4. Bu turu kazanan alıyor.
Bence de.
Poyraz önden savaşalım lütfen. Koridordan savaşalım.
Tamam. Tartışma.
Sen çıksana bir ortaya. Var mı?
Aa birisi arıyor. Dur bekle. Nehir. Zafer.
Ya gıcık.
Vay bakmadan seni geberttim öyle diyeyim. Bakmadan. Katil kime gidelim mi?
Gel bir tur daha oynayacağız.
Katil kime?
Gel bir tur daha oynayacağız. Yürü. Poyraz bir tur daha oynayacağız.
Aa tabii yedin. Tamam tamam geliyorum. Zafer.
Git.
Yerim seni böyle canım. Ya. Yedim seni böyle. Bu sefer seni kazanacağını çok eminim.
Bıçakla kolay. Poyraz bıçakla daha kolay oluyor. Poyraz bıçakla daha kolay oluyor.
Aynen. Ama yaklaşman gerekiyor.
Hayır bıçak fırlatabiliyorsun.
Ha, öyle mi?
Aha bıçağına.
Anlat. <laughs>
O kadar vurman için yakınına geldim Poyraz.
Hı?
O kadar vurman için yanına geldim. Poyraz bıçak atabiliyorsun. Bana, ben durduğumda bana bıçak atsana. Deli misin?
Atamıyorum ya.
La bu ne, silahla daha iyiymiş ya.
Poyraz bıçak atabiliyorsun.
Benim oyunum donup donup duruyor.
Gerçekten
Benim oyunum donup donup.
Sen
Şu an benim karakterim dümdüz gidiyor.
gerçekten bıçak atabiliyorsun.
Selamünaleyküm. <laughs> Ya.
Poyraz bıçak atabiliyorsun.
Biliyorum ama tercih etmiyorum. Tercih etmiyorum. Silahla daha iyi.
Poyraz.
Ben tercih etmiyorum.
Hadi çık lan. Çık çık çık.
Gıcıklığıma çık.
Patlamıyor.
La burada dans ediyorum ben. Dans ediyorum ben. Anayı o neydi be? Vay kız. Sen neymişsin be?
Biri 3, biri 3.
Dur bekle. Taktik. Sen neredesin şu an?
Söylemeyeceğim.
Eminim. <laughs> Annem. Annem. O neydi?
Ne oldu lan?
4. Kesin sen kazanacaksın. Bu çünkü bu oyunda tecrübe sen varsın. Bir tek.
Zaten sen bu oyunu oynayamazsın diye çağırdım seni geri zekalı.
Doğru söylüyor. <laughs> Kenarda ben vurur dedim.
Victory! Victory!
Karşı kim oynayalım mı bu sefer?
Hayır ben seçeceğim.
Ya bir kere teke teke seçecek ya.
Arkadaşlar çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Bana ne? Ben seçeceğim, ben seçeceğim. Bana ne? Sen dedin 3 tur sen seçeceğim. Ben de okey dedim. Hayır ya. Tam zamanına denk gelemezsin.
Neyi?
Poyraz şimdi Emir diye bir çocuk var.
Hı?
Benim arkadaşım.
Hı?
Oyuna girmiş ve ben onu çok seviyorum. Çok iyi bir arkadaşım. Şu an oyuna girmiş ama seninle oynuyorum. Neyse o sonra da girer ama seninle hep giremem. Hadi bana ışınlan. Giriyorum.
Tamam. Evet arkadaşlar, onu bekliyoruz. Saat tam tamına 8 dakika oldu video. Onu konuşmam ise oğlum ben gay miyim?
Poyraz hiç konuşmuyorsun videolarında.
Ben gay miyim?
Poyraz hadi gel seni bekliyorum ben de.
Tamam. Gay olanlara buradan selamlarımı söylüyorum. Gerçek erkek olanı ise Sigma. O da easy.
Karşımdakiyim. Poyraz benim amacımı söyleyeyim mi?
Karşında kim var? Ha?
Karşımdakini gör. Beni görmüyor Görmüyor musun?
Sadece fotoğraftaki tipini görüyorum.
Sen Poyraz, bu oyunun amacını biliyor musun?
Hı?
Bu oyunun amacını biliyor musun?
Güzelleşmek mi?
Hayır. Söyleyeceğim ama oyundan bir daha çıkma hakkın yok.
Ne?
Bu oyunun amacı kız olmak. Ama çıkma hakkın yok.
O zaman niye oyuna soktun beni?
Bana ne kız olacaksın? Yürüyüp gider misin, kız olacaksın? Kız olacaksın!
Sen neredesin onu söylesene ilk önce.
Hayır, içeri gir.
Tamam. İçeri girmişti olmuş galiba.
Biraz içeri girsene, neyi bekliyorsun? İçeri.
Oyunum donup donup duruyor. Lan havalarda uçuyorum ben.
<laughs>
Girdim.
Yavaş yavaş yürüyorsun. <laughs> Bana anca yetişti. Koş.
Lan neredeyse oyun donup donup duruyor. Oyun donup donup duruyor.
Burada senin kedi gibi koşmanı bekleyeceğim.
Donup donup duruyorum. Şu an sen beni görsen ağır çekimde sanki sevgilisiyle koşan adam gibi gözükeceksin.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Benden hiç ağır çekimde koşuyorsun. Burada. Nereye gidiyorsun?
Nereye gittin lan?
<laughs>
Dur bekle, ben oyuna çıkıp tekrar gireceğim.
Hayır.
Bir daha gireceğim lan. Başka oyuna girmeyeceğim.
Oğlum ben seni kız. Hadi çık.
Oyun donup donup duruyor, sinirimi bozdu. Üçüncü oyunda bari şey olsun ya. Kaltekim. Onu çok güzel oynuyorum ben. Çok güzel değil de o güzel oyun yani. İlk oynadığımız şey vardı ya, silahla bıçakla birbirimizi öldürmeyi.
Ha.
Çalışıyorduk ya. He, ona benzer yani.
Ha.
Ne?
Hayır. Olmaz.
Oğlum çoklu kişi yani. Kaltekim.
Poyraz, hadi hareket etsene.
mi?
Yine ağır çekim.
<laughs> Poyraz boş ver. Sen bana yetişirsen.
Sen şu an havalarda süzülüşüyorsun. Ben de sevgilisine koşan ağır çekimde olan erkeğin filmini görüyorum ben şu an.
Ya ya ya. Şu an hali bir görsen var ya gülmekten ağlar. Zıplıyor bir de Allah'ım delisi.
<laughs> Zıplamıyorum lan ben. Heh, girdim.
Zıplıyor.
Oğlum bu oyun çok şey ya.
Poyraz düz gitmiyorsun.
Şu an bu
Bak burada. Buradayım burada.
gördüm.
Bak böyle. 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 <laughs> Gidiyorsun.
Giriyorum lan.
Neden?
Neredesin? <laughs> Ha.
Poyraz arkandayım. Poyraz.
Gördüm.
Artık çocuğum. Şuradan gidiyorsun.
Nereden? Ha.
Lan buradan arkandayım.
<laughs> Oğlum her yerde sen varsın.
Ne?
Hani? Lan kapatalım.
Şey, mayonez, ketçap, acı sos. Bak buradan şimdi çanta seçiyorsun, saç seçiyorsun, gözlük seçiyorsun, kıyafet seçiyorsun ve kız oluyorsun, tamam mı?
Oğlum bu oyun bana göre çok zor. Yani telefonum kasıyor lan.
Hadi kız ol, kız ol. Ben kız olacağım.
E kızsın zaten.
Poyraz gel burada makyaj yapalım. Poyraz gel burada makyaj yapalım.
Bu da ayakkabısı seçeceğim.
Poyraz buradayım. Poyraz buradayım. Poyraz buradayım.
Gördüm.
Gel, gel makyaj yapacağız burada.
Hanımefendi.
Gel burada makyaj yapacağız.
Lan neredesin? Oo. Şu an ben koridordayım. Geziyorum öyle seni. Heh, buradasın. Oyun çok zor. Hayat çok zor.
O kadar güzel bir yüz takacağım ki. Hayran kalacaksın.
Anca tipsiz olsun. <laughs>
Sen öyle san.
Abi bu ne ya? Abi bu ne?
Aa, ne oldu? Ne oldu?
Vallahi şöyle oldu. Şöyle oldu. Abi sen bu oyuna gireceksin fikre ben ta. Yazacağım mesajlara. Oğlum hiçbir şey yapamıyorum. Hareket edemiyorum. Bir şey yapamıyorum. Yüzümü yapamıyorum.
Hiçbir şey yapamıyorum şu an. Yüzüme dokundum. Şey yaptım. Oturdum. İzleyiciler zaten görüyor kaç dakika olmuş. 15 dakikada çekiyorum yani. 16 olacak yemin ederim.
Poyraz ben gözlüklere geçtim sen.
Bir şey değil mi? Sana bir şey fotoğraf atacağım. Bir şey fotoğraf atacağım. Ne? Nasıl atıyorduk?
Tamam.
Dur bakalım.
Poyraz benim de oyunum biraz kasmaya başladı.
Şu an bu kısım bembeyaz. Bembeyaz. Hiç beyaz bak hiç şey olmadı, düzelmedi. Bembeyaz.
Poyraz nasıl oldun?
Hı? Hı?
Nasıl oldun? Nasıl oldun? Bir ayağa kalk bana bak.
Bakamıyorum ki.
Neden?
Oğlum oyun şey donuyor. Düzeldi biraz.
Bak. Bu sarı saçlı benim.
Tipsiz olmuş ya. Tipsiz olmuş. Bu ne lan, sen Barbie misin?
Az önce nasıl dedim.
Sen Barbie'ye dönüş bir de. Oğlum katil kime yap?
Maalesef.
Katil kime gerek ya? Hem oyunum kasmaz. Ha?
Aa olmaz.
Oğlum bu ne? Oyun kasıyor. Nasıl oynayabilirim böyle acaba?
Bana ne ya?
Yani bu katil kimi oynayamıyorsa başka bir şey oynayalım yani oyunlardan. Abi yani oynayamıyorum.
Giyiyorum. Topuklu giyiyorum bekle.
Oynayamıyorum yemin ederim. Çanta dışında hiçbir şey alamadım lan. O ne lan?
Poyraz nasıl lan? Ay girl.
Bunu seçtim. Yeşil. Şu an boyumu çok büyük gösteriyor değil mi?
Super shine, super shine, I bury my mama, come on.
Neredesin lan? Hı, gördüm. Saçımı da seçiyorum. Saçım uzun olacak.
Poyraz, ay mükemmel oldu. Mükemmel, mükemmel, mükemmel.
Senin mükemmeline ha. Hey girl, up up up.
Poyraz bana bak bir.
Poyraz bana bak bir.
Bakamıyorum çünkü saç seçiyorum. Kırmızı başlıklı kız. Şu an çok güzel aka.
Bir bak. Bak.
O ne lan?
Lan senin uzun dediğin bu çirkin saç mı?
Katil. Seri katil.
Poyraz bak sana bir kız söz. Sana kız sözü olarak bir şey söyleyeceğim. Çok çirkin saçın, git değiştir.
Oğlum oyun kasıyor. Yapamıyorum. Bir şey edemiyorum.
Çok çirkinsin şu an.
Oğlum oyun kasıyor. Ben bundan başka bir şey girelim diyorum ben. Oyun kasıyor.
Poyraz iki dakika. Poyraz tamam, bir tane üst tişörtünü giyeyim çıkacağım.
İyi tamam, üstler nerede?
Bekle göstereceğim.
Ha, üstler şuradaymış.
Burada.
<coughs>
Ben de bu
20 dakika olacak video. 20 dakika.
Poyraz daha bir tane daha gireceğimiz oyun var.
Neyse 30 dakikaya 20 dakikaya de.
Neyse bunun fotoğrafı çektiğime göre. Kanka şu kız çok güzel olmuş. Bayıldım.
Fotoğrafını alsana. Bakayım.
Evet Poyraz dur şu kıza fotoğraf çekeceğim. Hayır ya gitmiyor, gel buraya fotoğraf çekeceğim. Ya gitmesene gerizek. Hareket etme.
Oğlum ben çıkacağım ya, bir de kasıyor lan.
Hareket etme.
Kıyafetler nerede onu göster.
Poyraz gel. Şurada.
20 dakika oldu, 10 dakika daha ekle oldu 20 saat.
Poyraz şuradaki kutulara tıklıyorsun, kıyafet gibi geliyor.
Heh. Yine aynı. Bembeyaz.
Üst
Bembeyaz.
Üst giyim bırakacağım sana. Ya da çıkalım ya.
E yani kasıyor.
Hadi sonra fele girelim.
Ne?
Sonra fele girelim. Sonra fel. Az önce girdiğimiz var ya. Sakura.
Katil kim diyeceğim? Benim önerdiğim bir tane oyun var. Girme bir oyuna. Sana önerdiğim bir tane oyun var. Adı neydi?
Sonra bence Girelim sonra ona girelim lütfen.
<coughs> İyi tamam. İzleyiciler çok özür dileriz. Bu neyi? Vallahi beni dinle. Cehennem kulesi mi? İyi tamam git.
Oğlum öyle deme dedim sana.
Ne diyeyim?
Sonra sen.
Tövbe.
Hadi 2 saattir gelemem.
Şu an sen beni görüntüyle görseydin çok komik olurdum. Heh, gördüm seni. Hadi gel.
Oraya değil. Son anda kurtuldum var ya, oraya girmeyecektim. Gel buradan.
Biliyorum.
Buradaki parkuru tamamlayacağım.
Çok zor değil mi?
Yo, bazıları gerçekten kolay, bazıları da gerçekten acayip zor. Ama şu an bu şey kolay, bu server.
Şu an dibimde bir tane kız var.
Oha, nasıl ölürüm? Ölemem. Az önce öldüm. Ama sonda öldüm. Diğer bir taraf. Sonra beni takip edersen yaparsın. Bak atla.
Atlıyorum.
Atla.
Atlıyorum. Dibimde iki.
Atla.
Atlıyorum.
Böyle. Bak böyle. Böyle küçük atla. Hı. Şimdi atla. Öldüm. Ben sana yetişirim, sen atla.
Ölmedim. Ölmüyor.
Poyraz hiç umurumda değilsin. Şu anda sadece kendime bakıyorum ve ilerliyorum.
Ölmüyor.
Oyun taktiklerini ben sana söylemedim ama. Neyse sen öğrenirsin yavaş yavaş.
Parkurda iyiyim az çok. Lan. Ya.
Bu arada 4 dakika var. Bu arada Poyraz sana bir avantaj söyleyeceğim.
Hı.
Parkurlar değişiyor. Mesela bu parkur hani yukarıda 3 dakika 3 dakika 50 saniye vardı ya.
Hı.
İşte o bitince yeni parkur geliyor. O belki daha zor, belki daha kolay olacak. İşte onun için avantajlısın.
Oğlum bu ne?
Ya.
Öyle böyle duruyorum. Birisi bana Roblox sorsa.
Poyraz. Arkadaşlar görüşürüz. Poyraz ben yemek yiyeceğim. Bay bay.
Arkadaşlar bu videoyu da burada bitirelim. Bir dahaki videomuzda 20 kaç beğeni olsun Nehir?
120.
Ne?
120.
Bu video 100 beğeni gelir bence. 100 beğeni. Ya da azaltıyorum yani 50 beğeni gibi gelir yani. Değil mi?
Hadi like atın.
50 bin. 50. 50 like.
50 50 50.
Abone olmayı da unutmayın.
Arkadaşlar görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın. Yorumlara şifre Roblox diyenlere kalp atacağım. Lütfen bir dahaki videomuza kaç beğeni gelsin diğer videomuzda?
Valla bilmiyorum ama ben kapatıyorum. Herkese görüşürüz. Bye bye.